Hiçbir şeydir ya. Allah'la beraber olduğu zaman kıymet arz ediyor. Yoksa bir gücü olan falan yok. Yavuz ne diyor? Dünyaya iki padişah fazla ben idare ederim diyor tek başıma. Bu kadar cesareti var. Bu kadar çapı da var yani. Eder. Ama o Yavuz bir çıbana yeniliyor. Çıban bitti işte, götürdü Yavuz'u, Hoca Yavuz'u. Fakat işte adam iyi değerlendirdiği için hayatını, hem dünyasını yaşadı öyle, hem ahiretini. Neye göre diyor onu? Yani peygamber mihmandarlık yapmış, Sina çölünü geçirdiyse Yavuz'u, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önde gidiyor, o da yolu takip ediyorsa öyle sıradan bir adam değil yani. Ya onu da, o da sıradan bir adam değil. İşte o, o mübarek adamın bir şiiri var meşhur. Padişahı cihan olmak kuru bir kavaymış diyor. Ya boş bunlar diyor ya, kuru kava. Bir veliye bende olmak cümleden alaymış. Bir Allah dostuna diyor, eteğine yapışmak, eteğinin çamuru olmak her şeyden üstünmüş diyor. Yani işi bilerek yaptı. Padişah ama meseleyi idrak ediyor. Kuru kava olduğunu da biliyor, hayatın boş olduğunu. Dolu olan şeyin, önemli olan şeyin Allah diyenlerle beraber olmak. İşte mesele bu, Allah diyenlerle beraber olmak. İşte ruh budur. Onun için ruh aç kaldığı zaman bunalıma girer. Çünkü insanın özü ruhtur. Ceset de lazım ama Allah cesedi değil, ruhu muhatap kabul ediyor. Ruhla ilgili de bilgi yok yani, fazla bilgi yok. Ruh doktoruna gitsem benim ruhum kaç gram, rengi nasıl, nerede desem bilmez. Niye vermedi Allah? O bilgiyi kendine sakladı. Az bir şey biliyoruz. İşte o ruhlar aleminde biz bela dedik, ya Rabbi sen bizi yoktan var edersin. Bizi kollayıp koruyup rızık verip yaşatıp kemalata ulaştıran, öldürüp hesabı çekecek olan da sensin diye imza attık. İnsanlığın büyük çoğunluğu o imzayı geri çektiler. Sözünden durmadı. İsyan ediyor. Sözünden duranlar da ya Rabbi bizi onlardan eyle. Allah'ın kulluğunu kabul ederek sözün arkasında duruyor. E, sözün arkasında durursan e, o zaman sen sözün arkasında durursan Allah sözün arkasında durmaz mı? Onlara da büyük mükafat var diyor. Büyük müjdeler var. Onun için o ruh gıdalanmadığı zaman ruhi sıkıntıya girer. O ruhun gıdası da zikirdir diyor. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ey insanlar, gözünüzü açın. Ela o demek. Gözünü aç. Ey insan aç aç gözünü diyor. Uyuma diyor. Uyumaya gelmedin.
Ne için gözünü aç diyor? Zikrillahi tatmainnel kulub. Ancak kalpler Allah'ı zikretmekle doyuma ulaşır. Kalp, ruh bir sayılır yani. Tam tam bilemediğimiz için ruhla ilgili detaylı. Kalple çok ciddi irtibatı var. Allah'ın nazargahıdır kalp. İşte ona hitap ediyor. Kalbin diyor doyuma ulaşması Allah'ı zikretmekledir diyor. Namazda en büyük zikirdir diyor Kur'an'da. Namaz kılmayan adamın kalbi açtır. Kalbi aç olan sıkıntıdan kurtulmaz. Ruhi bunaltıdan. Bu çok ileriye gider Allah korusun. İntihara kadar. Onun için namazsız, aman namazsız kalmayalım. Namazı da layık ve çile kılalım. Tadile erkanları riayet ederek. İşte böyle dua ediyor. Efendimiz bize öğretiyor. Onun şahsında o sahabe. E ki o sahabe borçlu kaldı, camiye gitti erken. Niye bizi istifade ettik? Minel hem, ruhi sıkıntılardan sana sığınırım Allah'ım. Allahümme inni a'udhu vel huzni, mahzuniyetten, üzüntü duymaktan. Bazı üzülür ya. Kaldıramayız çünkü. Ağır üzüntüler var. Allah seni sevindirir, o üzüntünü hafife atlatır. Sevince çevirir hatta. Ve minel cübni. Cübünden de sana sığınırım ya Rabbi. Cübün manevi bahilliktir. Bir maddi bahillik var. Duanın devamında vel buhli diyor. Bahillikten yani cimrilikten sana sığınırım. Maddi cimrilikten. Bazısının adamın cebinde akrep var derler. Hiçbir şey harcamaz. Akrep var derler. Cimrilik çok kötü. Çünkü cimrilik kökü cehennemde olan bir ağaçtır diyor Efendimiz. Dalları dünyaya gelmiştir. Dala yapışan köke gider. Kök nerede? Cehennemde. Cimrilik iyi değil. Hem maddi cimrilik hem manevi cimrilik. Manevi cimrilik nasıl? İbadet etmiyor, dua etmiyor, Allah'a boyun bükmüyor, ihtiyacı yok. Halbuki herkes muhtaçtır Allah'a. Duaya çok muhtacız. Duanız olmasa ne diye değer vereyim size diyor. Ve minel buhli vel cübni ve minel aczi, acizlikten. Ya Rabbi bir işi yapamamaktan sana sığınırım. Bir iş üstleniyorsun, yapamıyorsun. Allah güç vermez, yol göstermezse yapamaz. Onun için bir işi becerdiysen sevin, Allah bana yardım etti de becertti. Kendine mal etme. Nedir o iş? En basit iş abi. Ha şimdi ağaçları suladın ya, senin elinde değil.
Sulayamazsın, adım atamazsın, suyu kesilir. Ne bileyim. Ya sen bir şey değilsin yani. Mevla yardım etmese bir şey değilsin. Onun için ve minel azzi vel buhli ve minel azzi vel keseli, kesel tembellikten sana sığınırım. Tembelliği Allah hiç sevmez. El kasibe Habibullah. Çalışan Allah'ın dostu. Tembellik yok. Hangi yaşta olursa olsun bir şey yapacaksın. Oturarak tesbih çek. Subhanallah diye. Bir şey yapmak zorundasın öyle. Öyle atıl bir vaziyette mümin duramaz. Mümin atıl olmaz. Nereye gidersin? Gezerken tesbih eder. Dağları taşları zikreder. Allah'ın büyüklüğünü anlar. Gökteki bulutları bakar. Ya Rabbi nedir bu ya? Yağmur. Kaç ton taşıyor? Allah biliyor. Onları komple dökse ne hepimizi yerin dibine geçirir. Yok, onu süzüyor. Zararsız hale getiriyor ve onunla mahsulat, nebatat bitiyor, hayat veriyor. Ders alır, zikir eder. Her şey Allah'ın ayeti çünkü Allah haykırıyor. Vel keseli ve min galebeti deyni, mevzumuzla müteallik olan nokta burası kısım. Ve min galebeti deyni, borcun bana galip gelip ödememezlikten sana sığınırım Allah'ım. Borç olsun, caizdir borçlanmak ama ödemeye de kolaylıkla muktedir eyle. Bu duayı yap, sana Allah imkan verecek, bu dua, borcunu ödeyecek diyor. Seviniyor sahabe. Duayı yapıyor, borcunu ödüyor. Eh, bizim borcumuz yok inşallah ama olur ya. Ödeme niyetiyle borçlandığın zaman Allah imkan halk ediyor, ödetiyor kardeşim. Kapıları açtı mı bitti, kimse kapatamaz. Kapattı mı da kimse açamaz. Öyleyse biz de bu duayı öğrenelim. Bu Efendimizin, o dediyse bitmiştir, doğrudur. Hayatımız boyunca hiç olmazsa borçlarımızı ödemiş olarak cemiyette onurlu şahsiyet olarak yaşayalım.
Amin.
Allah bizleri borçsuz, harçsız olarak yaşamayı, kamil imanla huzuruna çıkmayı, cennetiyle, cemaliyle müşerref olmayı nasip eylesin.
Amin.
Amin. El Fatiha.
Hocam duayı bir kere baştan sona okuyalım mı?
Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel huzni ve minel cübni vel buhli ve minel aczi vel keseli ve min galebeti deyni ve kahhır rical.
Amin.